Evet, çok kolay bir konuyla devam ediyoruz. Yine telaffuz çalışması. Hemen örneğimize bakalım. Çok kolay, hemen anlayacaksınız. Bir kelimenin sonunda B, L, E harfleri varsa, BLE, değil mi? BLE. B, L, E harfleri varsa bu bıl diye okunur. Bıl diye telaffuz edilir. İlk örneğimize bakalım. Cable. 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 Kablo demek. Gördüğünüz üzere son 3 harfi B, L ve E. BLE. Cable. Bıl şeklinde okunmuş. Kablo. Cable. Yani neymiş? Bir kelimenin sonu B, L, E ile bitiyorsa ben onu direkt olarak bıl şeklinde okuyabiliyormuşum. İkinci bir örneğimize bakalım. Table. Table. Bu örneği daha önce de göstermiştik. Hatırlarsınız masa demekti. Masa demek table. Bunun da son 3 harfi B, L, E. Gördüğünüz gibi B, L, E yine. Nasıl okunmuş? Table. B. B, L, E yine bıl şeklinde okunmuş. Evet, son örneğimize bakalım. Impossible, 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 imkansız demek. İmkansız. Gördüğünüz üzere yine sonu B, L, E harfleriyle bitmiş. Bıl şeklinde okunuyor. Bıl. Impossible. Demek ki neymiş? Bir kelimenin sonu B, L, E ile bitiyorsa bıl şeklinde okunurmuş. O B, L, E ile biten kısım. Ne dedik? Cable. Kablo demek. B, L, E ile bitiyor. B, L, E. Bıl şeklinde okunuyor. Cable. İkinci bir örneğimiz ne dedik? Table. Masa demekti. Yine B, L, E harfleriyle bitiyor. Bıl şeklinde okunuyor sonu. Table. Son örneğimizde de ne dedik? Impossible. Impossible. İmkansız demekti. Gördüğünüz üzere B, L, E harfleriyle bitiyor dedik. Bıl şeklinde okunuyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.